Gül ve yüzük taktınız galiba.
Evet. Ama onu alabilmeli.
Gülü mü?
Tabii.
Gülü zor olur. <laughs>
O yüzden.
Şuradan soktuğun zaman parmağını gir.
500 euro mu dolar mı neymiş?
Düşebilecekler mi o kadar?
Ege Erkem Havadan fotoğraf ve video çekim hizmetlerinden. Bu akşam bir müşterimizin talebi doğrultusunda bir sevdiği bir bayana evlenme teklifi yapacağız. Nasıl olacak bu? Burada gördüğümüz GPS sistemli oktokopter dediğimiz hava aracımız altına yüzük kutumuzu ve gülümüzü yerleştirdik. Tabii çiftimiz Bayan Merve, gelinin adı Merve olacak inşallah. Hiçbir şeyden haberi yok. 150 metre havalandıktan sonra beklemede kalacak. GPS sistemine bağlayacağız cihazımızı. 150 metre havada asılı kaldıktan sonra arka taraftan, saat kulesinin arka tarafından bir pankart açılacak. Merve benimle evlenir misin diye. Daha sonra 150 metre yukarıdan gökten aşağı bir yüzük inecek. Öyle söyleyeyim ben size. Çok güzel insansız hava aracımız 150 metreden aşağı yüzüğü getirip geline teslim edecek.
Bu Türkiye'de ilk defa mı yapılıyor?
Türkiye'de ilk defa böyle bir evlenme teklifine şahit olacağız inşallah. Onunla üçümüz bunları topluyoruz. Havadan fotoğraf ve video çekim hizmetlerini canlı yayın olarak da kameramız çekim yapabiliyor. Çekimdeki canlı yayını aşağı alabiliyoruz. Yer istasyonumuz var. Oraya görüntüleri alıp kameraya havada 360 derecede yön verebiliyoruz.
Ne kadar süre havada kalabiliyor?
8 dakika ile 12 dakika arasında değişebiliyor bu çekim ihtiyacına göre.
Ne yapıyoruz şimdi?
Tamam, şimdi biz hazırız. Siz hazır mısınız? Çağıracağım çünkü.
Makas alacaktım, unuttum. Aceleyle çıktık. Ya bir şey soracağım.
Ha.
Nereden havalanacak?
Buradan havalanıyoruz.
Buradan. Ama görmeyecek mi o?
150, hayır, 150 metre havaya çıkacağız. Çıkabildiği kadar çıkacağız.
Hı.
Ben hemen okey vereceğim. Zaten ben şimdi haber vereyim. İş bankasına oraya gelsin diye. Abi dur bir önce kamera kutunuzu alın.
Bunu da keser herhalde.
Keser, ver onu bana.
Manuel.
Bak sen geldi. Timer'ı 5 dakika
Not 2'ler hayırlısı olsun bu arada kuzuoğulları. <laughs>
Bir dakika içinde gelmeleri lazım o yüzden.
Tamam, onu hallettim ben. Siz bunu kaldırın, havaya götürün abi. Tamam mı? Ben onları çağırıyorum şimdi.
Bir şey yamulur da çekil.
Tam yüksel, tam yüksel. Evet, sessizce gidiyoruz, tamam, bekleyin. Sen buraya gel, görmesin seni, buraya gel, oradan gelecekler. Serdar buraya.
Geç geç geç.
İndir! Arkasına geçin, arkasına geçin, arkasına geç, konuştuğumuz gibi çabuk.
Yok, hiçbir şey olmadı demiştin ya.
Evet'i duyamadık biz ama.
Bir saniye daha etmedik.
Ha. Alkış, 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 hadi hadi hadi, alkış.
Bir dakika, duydunuz mu?
Duymadık, duymadık.
Duymadık, duymadık.
Evet, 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 evet.
Alkış, alkış arkadaşlar.
Pil varsa çiftler, pankart burada.
Okan.
Boğaça.
Okan. Var mı daha pil? Tamam. Tekrar kaldırabiliriz. Okan bir kere daha kaldıracağız makineyi. Tamam, böyle dönelim, şöyle yapalım.
Neler söyleyeceksiniz? Nereden çıktı bu fikir?
Vallahi öncelikle çok mutluyuz. Bu fikir Barış Bey'den, Ege İrkem'in sahibi. Böyle bir düşünce vardı kafamızda. Gerçekleştirelim dedik. Hepsine çok teşekkür ediyorum Ege İrkem çalışanlarına. Çok teşekkürler. İnşallah güzel olmuştur. Bilmiyorum ne düşünüyor?
Çok beğendim. Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutluyum. Ne diyebilirim ki? Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok.
Evet, çok ne diyebilirim ki yani çok duygulandım.
Farklı bir şey yapmak istedik.
Teşekkür ederim herkese.
Farklı bir şey olduğunu düşünüyorum. İnşallah öyledir. Teşekkürler.
Ne kadardır birliktesiniz?
5 yıl. 5 yıl oldu. Bakalım. İnşallah.
Böyle bir peki teklif bekliyor muydunuz siz?
Hayır, beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum. Çok değişik oldu benim için.
Onun için de farklı oldu.
Çok sevindim. Çok güzeldi.
Brandon havaya kalkacak, böyle işte bir şeyler duyuyoruz.
Sağ olun.
Fotoğraf çekeceğiz. Çiftler yakın olursa diyor. Ne takarsam tak üstüne kaldırıyor. Bunu kaldırır mı Okan? Ne? Kaç lira ki o?